yedi sekiz cilttir adamın manyaklıklarını okuyorum ve sekiz cilttir bunu merak ediyorum. Ya sen ne yaşadın, sana ne yaptılar? Bunu yapmamam gerekiyordu. Böyle oluyorum. Senin yüzünden neler oluyor bu kitapta falan. <laughs> Çok delirdim ya. Ben bu dünyada yaşamak istemezdim ya. Ya çok korkunç bir şey. Kendimi onların yerine kaç sefer koydum ve her seferinde Allah'ım dayanamayacağım, kalpten gideceğim şimdi oluyordum. Ve yani bir kitap bunu size yaşatıyor. Herkese merhaba. Bugün Şubat ve Mart ayında okuduklarımdan bahsedeceğim size. Evet, bu videoda gecikti okuma ayı konusunda. Bunun sebebi işte karşınıza biraz daha fazla kitapla çıkayım böyle diye kendimi avutmaya çalışıyorum ama bu dönem biraz kaçamadım yani bundan. Bugün bir Nisan ve ben de hemen ay bitti dedim, bu videoyu çekeyim, sonradan editini yapıp güzel bir şekilde yayınlayayım ve biraz da kendimi <laughs> utandırayım diye düşündüm. Ve bunun kesinlikle en büyük suçlusu da benim. Hiç planlı olamadım. Tatilden çıktığımda böyle bocaladım resmen. on gün içerisinde hiç kitap okumadığım olmuş. Yani mutlaka bir günüm kitap okuyarak geçerdi. Mesela bir gün okuyamazsam diğer gün mutlaka okurdum. Bu bayağı ertelendi. Ve bu kesinlikle benim düzenimi de etkiledi. O yüzden bu konuda bayağı bir isyan edeceğimi söylemiştim ve evet, şu an isyan ediyorum. Kendime aşırı sinirliyim. Çok sinirliyim. Ben bu konuda kendimi düzeltmek istediğim için bu videoda bunu çekmek istedim. Derslerim vardı, şu vardı, bu vardı deyip de kitap okumayı erteledim, bu kadar kitap okudum deyip karşınıza çıkmak istemiyordum. Bu yüzden bu konu hakkında konuşmamı da yapmış bulunuyorum şu an. Şubat ve Mart ayında toplam beş kitap okudum arkadaşlar. Ki normalde üç kitap okudum. Dün hırslandım, iki kitap bitirdim. Evet, kendime olan kızgınlığımı artık bu videoda geçirip böyle biraz kitaplardan konuşalım. Evet. Şubat ayında okuduğum ilk kitap Karantina ikinci Perde'ydi. İlk kitabında evet çok fazla şey yaşamıştım falan ama ilk kitabını tekrardan okuduğum için benim için bir şok olmadı kitap. Ama bu kitap için aynı şey geçerli değildi. Sonuna kadar resmen ikinci kitap vasfı taşıyordu gözümde. İşte karakterlerimiz birbirini kıskandırmaya çalışıyor. Böyle bir çatışmalar oluyor falan, böyle bir trip mi dersiniz? Sürekli bir tartışma, bir gerilim ortamı falan var. Ama son sayfalar o kadar güzeldi ki. Son sayfalarda çok ağladım, çok üzüldüm. Beklediğim aksiyon girdi ve kalbim dayanmadı son anlarında. Ya resmen artık yani uçurumun kıyısına gelmişim gibi hissettim. Kendini gitgide geliştiren bir yazar. Bayıldım. Bu yüzden bu yazarın eserlerini okumayı çok seviyorum. Yazar her şeyi aslında gözünüzün önüne koyuyor ama siz bunun farkında bile değilsiniz. Sonradan ortaya çıktığınızda böyle bir plot twist, bir şok oluyorsunuz. Ve sonradan bakıyorsunuz ki aslında bu gözümün önünde, ben bunu nasıl fark etmedim diyorsunuz. Burada da yine birkaç şey dinledim. Hatta bir şarkı dinledim. Şarkının adı da karantina ile ilgiliydi. Nasıl denk geldi bilmiyorum. Aşağıya linkini koyacağım. Şarkının adını çevirdiğinizde çok güzel şeyler çıkacak. <laughs> Çünkü gerçekten fenaydı. Birinci kitapta bunlar oldu, ikinci kitap niye böyle ya diye hissetmedim. Çünkü buna ihtiyacımız vardı. Yani birinci kitapta da evet okul yaşantısı görüyorduk ama İkinci kitapta bunu hissetmek, yani karakterlerimizin birer genç olduğunu hissetmek daha iyiydi. Başları gerçekten biraz ikinci kitap vasfı taşıyordu ya.
Biraz sinirlenmiştim ilk ama sonra ortalarına doğru böyle bir koptum gittim. Ben de bu kitaba beş üzerinden beş verdim ve üçüncü kitabını da okumak için sabırsızlanıyorum. En yakın zamanda alıp okumak istiyorum ve dördüncü kitabı da çıkacak sanırım. Onu da bekliyorum. Bu serinin nasıl biteceğini bilmiyorum ama işler bayağı karıştı. Gelelim Şubat ayında okuduğum ikinci kitaba. Etkisini atlatmam gerçekten çok uzun sürdü ve ben bu kitabı okuduktan sonra kabuslar gördüm bayağı. Çok fena <laughs> şeyler gördüm ve beni aşırı derecede etkiledi. Ve ben dayanamadım. Hala düşündükçe tüylerim diken diken oluyor. Çok güzel bir korku romanı. O'yu okurken hiç kabus gördüğümü hatırlamıyorum ama bu kitap bana gerçekten çok fazla şey yaşattı. Bahsettiğim kitap Kafes. Bobby Kapıyı Çalıyor diye bir öyküsüyle berabermiş. Sanırım bu sonradan eklendi diye düşünüyorum. Yeni baskıyla mı eklendi herhalde? Öyle bir şey olması lazım. O hikaye de manyak bir şey ya. Gerçekten yazar mükemmel yazıyor. Ben bu dünyada yaşamak istemezdim ya. Ya çok korkunç bir şey. Kendimi onların yerine kaç sefer koydum ve her seferinde Allah'ım dayanamayacağım, kalpten gideceğim şimdi oluyordum. Ve yani bir kitap bunu size yaşatıyor. Nasıl büyük bir şey bu ya. Bu arada ben kitap alışverişi yaptığım videoda Bogart'tan falan bahsetmişim. Bu kitapta bundan bahsedilmiyor. Bu tamamen filme özgü bir şeymiş. Bunu sonradan fark ettim. Kitapta çünkü ne olduğunu bilmediğiniz bir varlık. Yani karşınızda ne gördüğünüz sizin için korkulan bir şey mi yoksa yani o insanların neler gördüğü tam belli değil. Bundan bahsetmemişim orada. Çünkü daha okumamıştım kitabı. O yüzden o yanlışımı da düzeltmek istiyorum. Bilinmeyen bir varlık dünyaya iniyor ve bir şekilde kuzeyden güneye doğru Amerika'yı sarıyor ve İnsanlarımız bu varlığı gördüklerinde resmen ölümcül hale geliyorlar. İnsanlar böyle böyle ölmeye başlıyor. O insanların neler gördüğünü kimse bilmiyor ve bundan kurtulmak için her şeyi yapıyorlar. Ve bizim ana karakterimiz de hamile. İki zaman diliminde gerçekleşiyor zaten. Bir hamile olduğu zaman, bir de şu anki zaman, yani çocukları olduğu zamanı anlatıyor. Hayatta kalma mücadelesi veriyorlar. Ve hiç kimseye güvenemiyorsunuz. Bu dünyada gerçekten aklı yerinde olan ve olmayan bir sürü insan var ve kime güveneceğinizi bilmiyorsunuz. Ve hamilesiniz. Çocuklarınızı korumak zorundasınız. Çocuklar gözlerini açmaması gerekiyor falan. Yani o kadar fazla stres yapabileceğiniz, o kadar fazla gerileceğiniz şey var ki. Geçmiş zamanda bunlar geçerken şimdiki zamanda da bir yere ulaşması gerekiyor karakterimizin. Güvenli bir yere ulaşmak için bir yolculuğa çıkması gerekiyor ve uzun bir zamandır buna hazırlanıyorlar. Bunlar gerçekleşirken karakterimiz geçmişte neler yaşamış, nasıl bu hale gelmiş bunu anlatıyor kitap. Böyle bir yazarı keşfettiğim için çok mutluyum ve yeni eserlerini de okumak istiyorum. Evet, bu kadar fazla konuştum ve söylüyorum artık. Kafese de beş üzerinden beş verdim ve beş üzerinden onu falan hak edebilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Şubat bitti. Şu an Mart'a <laughs> geçiyoruz. Allah'ım çok kötü hissediyorum kendimi ya. Mart ayında okuduğum çok güzel bir kitap var şu an elimde ve yakın zamanda da çizgi romanı çıktı.
Ve onu da almak istiyorum. Türk Edebiyatı'na ilgimi arttırdı şu an bu kitap. Bahsettiğim kitap Sabahattin Ali'den Kürk Mantolu Madonna. Türk Edebiyatı'nın çok ağır olduğunu düşünen ve yani çok yoğun olduğunu, çok fazla edebi şeyler içerdiğini düşünen bir insanım. Ama Sabahattin Ali onu o kadar güzel yumuşatmış ki ve daha da fazla okumak istedim. Yani tekrar tekrar okumak istediğim bir roman. Ve yani sizi sarıp sarmalıyor, sizi merakta bırakıyor. Normal yaşantıda göreceğiniz insanlar aslında. Yani çok böyle garip olaylar geçmiyor kitabın içerisinde, evet, ama onları merak ediyorsunuz. Yani yoldan geçen bir insanın aklından geçen düşünceler, yani tanımadığınız bir insanın aklından geçen düşünceleri, o neler yaşamış. Ben bu kitabı okuduktan sonra böyle hissettim. Karakterimiz bir şekilde bir memur olarak bir işe başlıyor ve orada da bir adam dikkatini çekiyor. Raif Efendi. Herkes hala efendi diyor bu adama. Adamın kendince bir yaşantısı yok. Adam resmen içine kapanmış. Onu tanımak istiyor. Ve yani neden bu hale geldiğini de öğrenmek istiyor ve onun hikayesini okuyoruz burada. Sabahattin Ali'nin kendi yaşantısıyla ilgili de ögeler vardı içerisinde. Kürk Mantolu Madonna olayı da çok iyiydi. Aslında ben bayağı önyargılıydım bu kitaba. Çünkü Kürk Mantolu Madonna'yı okumak istiyorum diyorum ve herkes çok güzel, bayağı iyi, yani okuman lazım, çok mükemmel. Yani hayır, sevmedim ben bu kitabı. O kadar da abartılacak derecede değil ya diyen çıkmadı karşıma. İçini de şöyle göstereyim. Böyle postitledim. İçinde çok güzel yerler vardı. Ve çizgi romanın çıktığını da duydum. Önce kitabı okuduktan sonra çizgi romanı okuyun. Çünkü kitabın içindeki çözümlemeler daha iyi. Karakterlerle ilgili görüşler daha iyi ve oradan daha fazla ders çıkartabilirsiniz. Yani direkt çizgi romanını almayın, bu kitabı okuyun. Çünkü tadından yenmedi ve sonu... Aslında sonunu tahmin etmiştim ama bir şeyi tahmin edemedim. Ve o karşıma öyle bir çıktı ve suratımı böyle tokat gibi çarptı. Ben kaldım. Raif Efendi'nin düşüncelerini gördüğümde biraz kendimde bir parça buldum. Siz de kendinizden bir parça bulabilirsiniz. Bu yüzden de bu kitaba beş üzerinden beş verdim. Gelelim dördüncü kitabımıza. Yeni bir seriye başladım. Ya bu ay böyle çok fantastik okumadım aslında. Dedim bir araya katayım bir fantastik. Zaten şu an belli de oldu az çok hangi seri oldu. Hatta dün bitirdim ve çok iyiydi. Güzel bir seriye başladım ve güzel bir tercih yaptığımı düşünüyorum. Bahsettiğim serinin ilk kitabı Gölge ve Kemik Grisha serisi. Ben biraz daha Harry Potter tarzı bir şey bekliyordum. Neden bilmiyorum. Herhalde karanlığın ve büyünün hüküm sürdüğü bir dünya deyince, bir de krallığın kaderini değiştirebilecek fakat güçlerinin farkında olmayan yetim bir kız deyince aklıma nedense Harry Potter geldi. Şu an o kadar pişmanım ki aklımdan böyle bir düşünce geçtiği için, çünkü hiç alakası bile yok. Alina adında bir kızımız var ve az önce de dediğim gibi karakterimiz yetim ve yetim bir arkadaşı da var. Bir yolculuğa çıkıyorlar. Yolculukta başlıyor aslında her şey. Ve orada da bir olay oluyor. Bir saldırıya uğruyorlar ve o kumpas sonucunda Olaylar karışıyor. Karakterimizin aslında ne olduğu ve içindeki gücün farkına varıyoruz ve kitabın dönüm noktası oluyor. Zaten bu olaylar başında oluyor. Her şeyin içinde bir karanlıklar efendisi, işte saray, krallık, kumpaslar, komplolar, çok fazla olaylar dönüyor. Ben kitabın çok özgün olduğunu düşünüyorum. Hiç okuduğum kitaplara benzemiyor ve çok hoşuma gitti. Yani bir büyüteç olayı var zaten. Grisha gücüyle ilgili çok fazla düşünülmüş. Yani direkt aa Grisha'sın, aa şöyle gücüm var, böyle gücüm var diyerek değil. Bayağı derinlemesini anlamak için bayağı okudum ve ilk başta hiçbir şey anlamadım. Şu tarz sınıflar da var. Sınıf ayrılıklarının çok fazla olduğu bir kitap. Sadece bir şey hoşuma gitmedi. Sonda bir hikaye var. Duva cadısı mıydı tam bilmiyorum. O hikayeyi anlayamadım. Bana biraz anlamsız geldi. Belki diğer kitaplarda ortaya çıkar kimin ne olduğu ama Genya ile ilgili bir bölüm vardı. Onu sevdim. Kitap ship konusunda beni çok fazla hayal kırıklığına uğrattı. Bazı olayların biraz daha açıklanması gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden ikinci kitabı da yakın bir zamanda okumak istiyorum. Alina'nın biraz akıllanması gerektiğini düşünüyorum bu kitapta. Çünkü bazı kararları beni delirtti ama mecburen böyle olması gerekiyor. Çünkü hiçbir zaman kendini başka bir yere ait olduğunu hissetmemiş. Hep böyle dışarıda kalmış bir karakter. O yüzden bir anda böyle ilginin üzerinde olması onu böyle saptırmış yani. O yüzden ikinci kitapta daha güçlü bir karakter bekliyorum. Umarım istediğimi alırım çünkü bu kitapta beni delirtti. Şey diyor mesela işte bunu yapmamam gerekiyordu. Böyle oluyorum. Senin yüzünden neler oluyor bu kitapta falan. <laughs> Çok delirdim ya. Gerçekten çok sinirim bozuldu olaylar oldu ama ikinci kitapta umarım beni hayal kırıklığına uğratmaz. Bence uğratacak ama olsun. Bu yüzden de bu serinin ilk kitabına beş üzerinden beş verdim. Gelelim bu ay okuduğum son kitaba. Bir saatte falan bitti. Çünkü bir manga okudum. Ne okuduğumu da zaten az çok anlamışsınızdır. Bahsettiğim manga Hellsing sekizinci cilt. Elimdeki ciltler şu an bitti ve iki cildini de hemen almak istiyorum. Çünkü ortalık fena karıştı bu ciltte. Kimin vurulduğunu anlayamıyorsunuz arkadaşlar mangada. Mesela animede anlaşılıyor. Gerçekten birkaç sahnesini izledim. Birinin neresi kesildiği falan anlaşılıyor. Burada mesela adamın kafasının koptuğu ya da kolunun bacağının koptuğunu bile anlayamıyorsunuz. Çünkü böyle. Bu ne ya? Bu ne yani? O yüzden direkt animeyi izlemek istiyorum artık. Alucard'ın geçmişini öğrendim ve derim ki çocuğum sana ne yaptılar? Sen nasıl bu hale geldin? Yoldan gerçekten sapmasının bir nedeni varmış yani Alucard'ın. yedi sekiz cilttir adamın manyaklıklarını okuyorum ve sekiz cilttir bunu merak ediyorum. Ya sen ne yaşadın? Sana ne yaptılar? Anladık bunu burada. Güzeldi. yedinci cildin üstüne güzel geldi. Bir ciltte Seras, bir ciltte Alucard böyle güzel gösterdiler. Bakalım dokuzuncu ciltte ve onuncu ciltte neler olacak. Hellsing sekizinci cilde de beş üzerinden beş verdim. Benim Şubat ve Mart ayında okuduklarım bu şekildeydi.
Evet, az kitap okudum, hatta şu an biraz daha ebatı görünce bir üzüldüm. Her ne kadar beş kitap olsa da güzel kitaplar okuduğumu düşünüyorum. Bu video bu şekildeydi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin Şubat ve Mart ayında okuduklarınız neler? Bana aşağıda yazmayı unutmayın. Benim okuduğum kitaplarla ilgili düşünceleriniz neler? Onları da bekliyorum aşağıda. Bir sonraki videoya kadar, yani bir sonraki buluşmamıza kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.